Öncelikle tabii üç puan bizim için çok değerli, kıymetli. Maçın öncesinde söylediğim şey zaten bugün oyundan ziyade üç puan, özellikle birkaç hafta boyunca böyle devam etmek zorundayız. İlk yarı oyun olarak da pozisyon girmede bence en az iki gol bulmamız gerekiyordu. Rakibe verdiğimiz tek bir fırsat var, orta sahaya geçtiği tek bir fırsat var. O da Uğurcan'ın çok güzel kurtarışıyla e, bertaraf edilmiş oldu. Ama ikinci yarı golden sonra özellikle baskıda ki baskı hızlarımız e, ilk yarıda çok iyi değildi ama baskımız iyiydi. İkinci yarı baskı bitince, beklemeye düşünce bazı oyuncuların fiziksel e, özellikle hazır olmayışları nedeniyle bekleme ve beklemede rakibin taçtan özellikle bence ya gol atabileceği iki üç tane pozisyon var. Yani puan e, kaybedebilirdik. Oyun olarak demiyorum. E, ama taçlardan özellikle e, bu tip hataları yapmamamız gerekiyor. Bu kadar basit e, rakiplerimize şans vermememiz gerekiyor. Tabii önümüzde e, zaman var. Yeni oyuncuların katılımı, onların adapte olması, sakatlıktan çıkan oyuncular vesaire bir sürü parametre. Dolayısıyla bugünkü en önemli şey üç puandı. E, bunu e, camiamız bekliyordu. Bence en önemli şey bugün üç puanla lige başlamış olmak.